Dokuzuncu Bölüm. Boxer'ın ayağının iyileşmesi çok uzun sürdü. Yel değirmeninin yeniden inşası için çalışmalara zafer kutlamaları biter bitmez başlanmıştı. Boxer tek bir günü bile çalışmadan geçirmeyi kabul etmiyordu. Acı çektiğinin anlaşılmasını da istemiyordu. Bunu bir gurur meselesi yapmıştı. Yalnız akşamları Clover'a aslında ayağının ona ne kadar acı verdiğini itiraf ediyordu. Clover bazı bitkileri çiğneyerek yaptığı bitkisel merhemlerle Boxer'ın ayağını tedavi etmeye çalışıyordu. Bir yandan da hem o hem de Benjamin Boxer'a daha az çalışması için ısrar ediyorlardı. Atlar da yorulur diyordu Clover ona. Gel gelelim Boxer inatçıydı. Hayattaki tek arzusunun emekli olmadan önce yel değirmeninin inşaatının tamamlandığını görmek olduğunu söylüyordu. Başlarda hayvan çiftliğinin kanunları ilk kez yazıldığında atlar ve domuzlar için emeklilik yaşı on iki, inekler için on dört, köpekler için dokuz, koyunlar için yedi, tavuklar ve kazlar içinse beş olarak belirlenmiş, cömert bir emekli aylığı üzerinde de anlaşmaya varılmıştı. Hayvanlar arasında henüz hiç kimse emekli olan çıkmamıştı. Bu konu son zamanlarda çok fazla konuşulmaya başlanmıştı. Meyve bahçesinin ötesindeki küçük tarla arpa için ayrıldığına göre büyük meraların bir köşesi de çitle çevrilebilir ve emekli hayvanlar için bir otluğa dönüşebilirdi. Bir at için emekli aylığının günde iki kilo mısır ve kışın sekiz kilo saman, havuç veya muhtemelen resmi tatillerde bir elma olacağı söyleniyordu. Boxer'ın on ikinci doğum günü aynı yıl içinde yaz sonuna denk geliyordu. Öte yandan koşullar hiç de olumlu değildi. Kış en az bir ay önceki sene olduğu kadar çetin geçiyordu. Yiyecek ise geçen seneye kıyasla çok daha azdı. Bir kez daha tüm yiyeceklerden kısılmıştı. Yiyeceği kısılmayan türler yalnız domuzlar ve köpeklerdi. Herkesin yiyeceğinin kısılması, Squealer'ın imdada yetişen açıklamasına göre animalizm yapısına ters düşmek olurdu. Gerekirse diğer hayvanların aslında yiyecek kıtlığı yaşamadıklarını kanıtlayabilirdi. Durum istediği kadar aksini göstersin. Şimdilik yiyeceklerin ayarlanması gerekli görülmüştü. Squealer asla kesinti demez, ayarlama derdi. Ve Jones günlerine kıyasla verimlilik çok daha fazlaydı. Kanıtlarını hızlı hızlı canlı bir sesle sundu. Daha fazla keçileri, daha fazla samanları, daha fazla turpları vardı artık. Çalışma süreleri azalmış, içme suları temizlenmiş, ömürleri uzamıştı. Yavrularının hayata tutunma şansı artmış, yataklarındaki samanları artmış ve bitlerden kurtulmuşlardı. Hayvanlar bunun her kelimesine inanıyorlardı. İşin gerçeği Jones zamanında nasıl yaşadıklarıyla ilgili hiçbir şey anımsamıyorlardı artık. Yalnız o zamanlar zor bir yaşam sürdüklerini, çoğu zaman aç ve açıkta yat kaldıklarını, uyumadıkları her anda da çalışmaları gerektiğini biliyorlardı. Ama eski günlerin şimdikinden daha kötü olduğundan emindiler. Buna inandıkları için mutluydular. Eski günlerde köleyken şimdi özgürdüler, tüm fark da buradan geliyordu. Bu detayı Squealer de kesinlikle atlamamıştı. Artık beslenmesi gereken çok fazla hayvan vardı. Sonbahar geldiğinde dört domuz aynı günlerde doğurdu ve çiftlikte toplamda tam otuz bir domuz yavrusu oldu. Yeni doğanlar alacalı domuzcuklardı.
Napolyon da çiftlikteki tek yaban domuzu olduğundan yavruların babalarının kim olduğunu anlamak zor değildi. Bir süreliğine yavru domuzların eğitimlerini çiftlik mutfağında bizzat Napolyon'dan almaları kararlaştırıldı. Egzersizlerini ise bahçede yapacak ve diğer hayvan yavrularıyla oynamayacaklardı. Malum sıralar çıkan başka bir karara göre yolda bir domuzla karşılaşacak olan hayvan, karşısındaki domuz kaç yaşında veya hangi dereceden olursa olsun yana çekilmeli ve domuza yol vermeliydi. Aynı zamanda derecesi ne olursa olsun bütün domuzlar pazar günleri kuyruklarına yeşil kurdeleler takma ayrıcalığına sahip olacaklardı. Çiftlik nispeten verimli bir sene geçirmişti. Ama para konusunda hala sıkıntı çekiyorlardı. Okul inşaatı için kiremit, kum ve kireç satın almaları gerekiyordu. Aynı zamanda yel değirmeni makineleri için para biriktirmeye başlamaları lazımdı. Sonra ev için mum ve gaz yağı, Napolyon'un yemekleri için şeker ki diğer domuzlara şişmanlayabilecekleri nedeniyle şekeri yasaklamıştı. Bunun dışında nal, tel, kömür, bakır, demir gibi gereçlerle köpek bisküvisi gibi temel gereksinimler için de paraya ihtiyaç vardı. Saman yığınlarıyla patates mahsulünün bir kısmı satılmıştı. Yumurta satışı için gereken miktar ise haftada altı yüz adede çıkarılmıştı. Bu yüzden tavuklar sayılarını korumak adına civciv çıkarmaya zor fırsat buluyorlardı. Aralıkta kısılan yiyecekler Şubat'ta yeniden kısıldı ve yatakhanelerdeki fenerlerde gaz yağı bulunması yasaklandı. Ne hikmetse domuzlar oldukça konforlu bir hayat sürüyor gibi görünüyorlardı. Bazıları kilo bile almıştı. Şubat sonlarına doğru bir öğleden sonra hayvanlar daha önce hiç duymadıkları sıcak, yoğun ve iştah açan bir koku duydular. Koku mutfağın arkasındaki bira yapım evimden geliyordu. Burası Jones zamanında kullanılmazdı. Birileri kokunun pişmekte olan arpaya ait olduğunu söyledi. Hayvanlar açlıkla havayı kokladılar ve pişen gıdadan kendilerine de verilecek mi diye merak etmeye başladılar. Ancak bu pişmiş aş ortaya hiç çıkmadığı gibi ertesi pazar günü bundan sonra tüm arpanın yalnız domuzlar tarafından tüketileceği duyuruldu. Meyve bahçesinin arkasındaki otlak yetişmiş arpa ile doluydu. Bir önceki duyuruyu takiben bundan sonra her domuzun günlük olarak Arjantin bira içebileceği duyuruldu. Napolyon kendisi de yarım galon içecekti. Daima yemek yerken kullandığı işlemeli çorba kasesi bu servis için oldukça uygundu. Ancak karşı karşıya kaldıkları zorluklar ne kadar çok olursa olsun bu zorlukları dengeleyecek kadar haysiyetli bir yaşamları vardı. Eskisine göre daha fazla şarkı, daha fazla söylev, daha fazla geçit töreni vardı. Napolyon haftada bir kez hayvan çiftliğinin mücadelelerini ve zaferlerini kutlamak amacıyla spontane gösteri olarak anılacak bir tören gerektiğini emretmişti. Belirlenen zamanda hayvanlar işlerini bırakacak ve çiftlikteki tüm hayvanlar asker gibi dizilecek, en önde domuzlar, sonra atlar, sonra inekler, Onların arkasında koyunlar ve en arkada kümes hayvanları olmak üzere yürüyüş yapacaklardı. Alayın en önünde Napolyon'un siyah horozu, etraflarında ise köpekler vardı. Boxer ve Clover aralarında "Sen çok yaşa yoldaş Napolyon" yazan bir pankart taşıyorlardı. Daha sonra Napolyon'un onuruna bestelenen şiirler okundu ve Squealer gıda maddelerinin üretimindeki son artışların ayrıntılarını veren bir konuşma yaptı. Bu sırada ara ara havaya ateş edildi. Koyunlar spontane gösteriye en sadık hayvanlardı ve biri soğukta çok fazla enerji harcadıklarından ve vakit kaybettiklerinden bahsedecek olsa, bazen birkaç hayvan etraflarında hiç domuz ya da köpek yokken böyle yakınmaya yelteniyorlardı. Koyunlar hemen dört bacak iyi, iki bacak kötü diye bağırmaya başlıyorlardı. Ancak hayvanlar zaman geçtikçe bu kutlamalardan büyük keyif almaya başladılar. Sonuçta gerçekten kendi kendilerinin efendileri olduklarını ve yaptıkları işin kendi yararları için olduğunu hatırlamanın rahatlatıcı olduğuna kanaat getirdiler. Şarkılar, söylevler, Squealer'ın verimlilik raporları, silah atışları, horozun ötüşü ve bayrağın salınışı ile karınlarının ne kadar aç olduğunu unutabiliyorlardı. Hiç değilse bir süreliğine. Nisan'da hayvan çiftliğinde demokrasi ilan edildi. Dolayısıyla bir cumhurbaşkanı seçmek lazım geliyordu. Yalnızca Napolyon adaydı. Göreve demokrasinin gereği olarak oy birliğiyle Napolyon getirildi. Aynı gün Snowball'un Jones'a yardım ve yataklığını belgeleyen bazı yeni belgeler keşfedildi. Ne yazık ki Snowball'un Mandıra Savaşı boyunca aslında Jones'un tarafında savaştığı gerçeği bu belgeler ışığında henüz keşfedilebiliyordu. Meğer kendisi bu savaşta insan gücünü yönetmiş, savaşı da sen çok yaşa insan naralarıyla başlatmıştı. Hayvanların gözünün önünden gitmeyen Snowball'un sırtından aldığı yaralar meğer Napolyon'un diş izleriydi. Yazın ortasında birkaç yıldır ortalıkta görünmeyen Moses birdenbire çiftliğe geri döndü. Pek değişmemişti. Hala hiçbir iş yapmıyordu ve Şeker Dağı adlı yerden bahsetmeye devam ediyordu. Bir kütüğün üstüne tüneyip kara kanatlarını çırparak dinleyecek herkese saatlerce anlatırdı. İşte orada yoldaşlar derdi ciddiyetle. Kocaman gagasını gökyüzüne doğrultarak şu gördüğünüz kara bulutların hemen arkasında uzanıyor Şeker Dağı. Biz zavallı hayvanların çalışmayı nihayet bıraktığımızda gideceğimiz yer orası. Bir keresinde fazla yüksekten uçtuğu için oranın nasıl bir yer olduğunu gördüğünü iddia ediyordu. Uçsuz bucaksız yonca tarlaları, keten tohumu kabukları ve tepeciklerde büyüyen kesme şeker ağaçları vardı orada. Hayvanların çoğu bu hikayeye inanıyordu. Hayatları artık bir nedenle açlık ve ağır iş yüküyle boğuşmakla geçiyordu. Neden daha iyi bir ihtimal biraz uzaklarda onları bekliyor olmayacaktı ki? Çözemedikleri tek şey Moses ve domuzlar arasındaki ilişkiydi. Domuzlar Moses'ı aşağılayarak Şeker Dağı ile ilgili anlattıklarını yalanlıyorlardı. Yine de her nasılsa onun günde bir yudum bira içmesine ve hiç çalışmadan çiftlikte yaşamasına izin vermişlerdi. Ayağı iyileşir iyileşmez Boxer eskisinden de ağır koşullarda çalışmaya başlamıştı. Nitekim o yıl çiftlikteki tüm hayvanlar adeta köleler gibi çalışıyordu.
Çiftliğin her zamanki işlerinin ve yel değirmeninin inşaatının yanı sıra genç domuzların eğitimi için gereken okulun inşaatı da Mart'ta başlamıştı. Bazen azıcık yiyecekle uzun saatler çalışmaya dayanmak gerçekten imkansız oluyordu. Ama Boxer asla pes etmiyordu. Söylediği veya yaptığı hiçbir şeyde gücünü yitirdiğine dair en ufak bir iz yoktu. Sadece görünüşü biraz değişmişti. Derisi eskisinden daha az parlaktı ve kalçaları ufalmış gibiydi. Diğerleri Boxer bahar geldiğinde toparlar diyorlardı. Bahar geldi ama Boxer toparlayamadı. Bazen taş ocağına tırmanıp inşaata taşımak üzere koca koca kayaları göğüslediğinde titreyen bacaklarına rağmen onu ayakta tutan tek şeyin devam etme azmi olduğu görülüyordu. Böyle zamanlarda daha fazla çalışacağım diyen dudaklarının kımıltısı görünüyor ama sesi duyulmuyordu. Onun için endişe duyan Clover ve Benjamin sağlığına dikkat etmesi için onu uyardılar ama Boxer'ı yolundan döndürmek zordu. on üçüncü doğum günü yaklaşıyordu. Kendisi emekliye ayrılmadan önce ne kadar taş birikirse o kadar iyiydi onun için. Bir yaz akşamı çiftlikte Boxer'a bir şey olduğu söylentileri yayıldı. Yel değirmenine arabayla taş taşımak üzere tek başına çıkıp gitmişti. Söylenenler ise ne yazık ki doğruydu. Birkaç dakika sonra iki güvercin haber getirdi. Boxer düşmüş, debeleniyor ama ayağa kalkamıyor. Çiftlikteki hayvanların yarısı bölgeye koştu. Boxer orada yatıyordu. Arabanın şaftları arasında kalmıştı, başını bile kaldıramıyordu. Gözleri yaşla parıldıyordu. Başı terden sırılsıklamdı. Ağzının kenarından ince bir damla kan süzülüyordu. Clover yanı başına sokuldu. "Boxer," dedi ağlamaklı, "iyi misin?" "Ciğerlerim yüzünden," dedi Boxer zayıf bir sesle. "Ama önemli değil. Sanırım yel değirmeninin tamamlanışını göremeyeceğim. Epey taş birikmiş ama. Bir ay daha ya yaşarım ya yaşamam. Açıkçası epeydir emekliliğimi dört gözle bekliyorum. Belki Benjamin'i de benimle birlikte emekli ederler de bana yoldaş olur." "Sana yardım çağıracağız," dedi Clover. "Koşun, birileri Squealer'a durumu anlatsın." Tüm hayvanlar Squealer'a haber vermek için derhal çiftlik evine koştular. Yalnız Clover ve konuşmadan uzun kuyruğu ile sinekleri Boxer'dan uzak tutan Benjamin orada kaldılar. on beş dakika geçtikten sonra Squealer çıka geldi. Yüzü anlayış ve endişe doluydu. Çiftliğindeki en sadık çalışanlardan birinin başına gelen bu talihsiz olayı yoldaş Napolyon'un da öğrendiğini ve Boxer'ı tedavi edilmesi için Wellington'daki hastaneye göndereceğini söyledi. Hayvanlar biraz tedirgin oldular. Molly ve Snowball dışında başka hiçbir hayvan çiftlikten ayrılmamıştı ve hasta yoldaşlarının insanların ellerine düşmesi fikri onları huzursuz etmişti. Ancak Squirrel onları Boxer'ı çiftlikte kendi kendilerine tedavi etmeye çalışmak yerine Wellington'daki veterinere götürmenin daha makul bir yol olduğuna kolayca ikna etti. Yaklaşık yarım saat sonra Boxer biraz daha toparlandı ve zor da olsa ayağa kalktı. Toparlayarak Clover ve Benjamin'in kendisi için hazırladıkları rahat saman yatağa gitti.
Sonraki iki gün boyunca Boxer yatağından çıkmadı. Domuzlar banyodaki ecza dolabında buldukları büyük pembe ilacı Boxer'a götürdüler ve Clover günde iki defa yemeklerden sonra ilacı Boxer'a içirdi. Akşamları onunla birlikte oturup sohbet ediyordu. Bu sırada Benjamin de kuyruğuyla sinekleri uzak tutuyordu. Boxer olanlar için üzülmemeye çalışıyordu. Eğer iyileşebilirse birkaç yıl daha yaşayabilir ve büyük merada geçireceği huzur dolu emeklilik günlerini bekleyebilirdi. Belki o zaman çalışıp beynini geliştirmeye de fırsat bulabilirdi. Hayatının kalanında alfabenin kalan harflerini de öğrenmeye gayret edecekti. Öyle diyordu. Ne var ki Benjamin ve Clover Boxer'ın yanına ancak işleri bitince gelebiliyorlardı. Ve beklenen araç onu almak üzere gün ortasında geldi. Hayvanlar bir domuzun gözetiminde turpları bürüyen yabani otları ayıklıyorlardı. Bu sırada Benjamin çiftlik binalarının oradan çıkıp soluk soluğa koşarak yanlarına vardı. Var gücüyle anırıyordu. Hayvanlar Benjamin'i ilk kez heyecanlı görüyorlardı. Aynı şekilde koştuğunu da ilk kez görüyorlardı. "Yetişin, yetişin" diye bağırdı. "Buraya gelin, Boxer'ı götürüyorlar." Domuzun emrini beklemeden hayvanlar işlerini bırakıp çiftliğe koştular. İki atın çektiği kocaman, kapalı bir karavan bahçede duruyordu. Karavanın bir yanında harfler vardı ve sürücü koltuğunda meymenetsiz tipli bir adam oturuyordu. Boxer'ın yatağı boştu. Hayvanlar karavanın etrafında toplaştılar. "Güle güle Boxer" dediler hep bir ağızdan. "Güle güle." "Budalalar, budalalar" diye bağırdı Benjamin, ufak toynaklarıyla toprağın üstünde hırçınca tepinerek. "Budalalar, karavanın üstünde yazanı okumuyor musunuz?" Bunun üzerine hayvanlar durdu, bir sessizlik çöktü üstlerine. Muriel kelimeleri hecelemeye başladı. Benjamin sabırsızca onu bir kenara itti ve ölüm sessizliğini bozarak şunları okudu. Alfred Simmons, at mezbahası ve tutkal imalatı, hayvan derisi ve kemik tozu bayi, köpek kulübesi bulunur. Bunların ne demek olduğunu anlamıyor musunuz? Boxer'ı mezbahaya götürüyorlar. Onu doğrayıp köpek maması yapacaklar. Dehşete düşen hayvanlardan bir uğultu yükseldi. O anda araçta oturan adam atlarını, kırbaçları ve araç hızlı bir manevrayla bahçeden çıktı. Tüm hayvanlar ağlayıp var güçleriyle bağırarak aracın arkasından koştular. Clover aracın önüne geçmeye çalıştı. Araç iyice hızlanmıştı. Clover şişman bacaklarıyla dört nala koşturmaya çalışsa da ancak eşkin gidebildi. "Boxer" diye bağırdı. "Boxer, Boxer, Boxer." Tam bu sırada dışarıdaki velveleyi duymuş gibi Boxer'ın yüzü karavanın arkasındaki ufak pencerede belirdi. "Boxer" diye bağırdı Clover kederle. "Boxer çık oradan, çabuk çık oradan, seni öldürecekler." Tüm hayvanlar hep bir ağızdan "Çık oradan Boxer, çık oradan Boxer" diye bağırıyorlardı. Ama karavan çoktan hızlanmıştı ve aralarındaki mesafe giderek açılıyordu. Boxer Clover'ın söylediklerini anlayabilmiş miydi? Emin olamadılar. Ama bir an sonra Boxer'ın penceredeki yüzü kayboldu ve karavanın içinden gümbür gümbür tepinme sesleri gelmeye başladı. Boxer çıkmaya çabalıyordu. Eskiden olsa Boxer birkaç tekmesiyle karavanı katlanmış kağıt gibi yere sererdi. Şimdi ise ne mümkün.
Gücü çekilmişti kaslarından. Biraz sonra tepinme sesleri de kesildi. Çaresizlik içindeki hayvanlar aracı çeken atlara durmaları için yalvarmaya başladılar. Yoldaşlar, yoldaşlar diye bağırdılar. Kendi kardeşinizi ölüme götürmeyin. Ancak bu akılsız hayvanlar olan bitenin farkında bile değillerdi. Kulaklarını yatırıp iyice hızlandılar. Boxer'ın yüzü pencerede bir daha belirmedi. Çok sonra biri hızlanıp ana yola çıkan kapıyı kapamayı akıl edebildi ama o sırada karavan çoktan yola çıkmıştı ve gözden hızla kayboluyordu. Boxer'ı bir daha hiç görmediler. Üç gün sonra Boxer'ın Wellington'daki hastanede yapılan tüm müdahalelere rağmen kurtarılamadığı haberi geldi. Haberi diğerleriyle paylaşmak için Squealer gönderilmişti. Söylediğine göre Boxer'ın son saatlerinde onun yanı başındaydı. Yüreklere dokunan bir sahneydi dedi Squealer, gözündeki bir damla yaşı silerek. Son nefesine kadar başucundaydım. Artık konuşamayacak kadar zayıf düşmüştü. Kulağıma yalnız yel değirmenini göremeden ölüp gideceği için kederli olduğunu fısıldadı. Yolunuz açık olsun yoldaşlar diye fısıldadı. Ayaklanma adına yolunuz açık olsun. Hayvan çiftliği çok yaşa. Yoldaş Napolyon çok yaşa. Napolyon daima haklıdır. Son sözleri bunlardı işte yoldaşlar. Bu noktada Squealer'ın ifadesi ansızın değişiverdi. Birkaç saniye sessiz kaldı. Şüphe dolu gözleri sözlerine devam etmeden önce temkinlice etrafında gezindi. Hayvanlar arasında Boxer'ın götürüldüğü esnada çiftlikte bazı aptalca ve çirkin söylentilerin dolaştığı bilgisi aklına gelmişti. Hayvanlardan bazıları Boxer'ı taşıyan araçta at mezbahası yazdığını görmüş ve doğrudan Boxer'ın mezbahaya götürüleceği sonucuna varmıştı. Gerçekten inanılmaz dedi Squealer. Hayvanlar bu kadar aptal mı gerçekten? Yine sağa sola eşinmeye, kuyruğunu gergince sallamaya başladı. Demek ki yoldaş Napolyon'dan böylesi bir hareketi bekleyebiliyorlardı. Ancak durumu izah etmek çok basitti. Karavan eskiden mezbahaya aitmiş ama veteriner aracı satın almış, eski yazıyı silecek fırsatı da olmamış. Herkes bu nedenle yanılmış olsa gerekti. Hayvanlar bunu duyunca derin bir oh çektiler. Squealer, Boxer'ın ölüm döşeğindeki anılarıyla ilgili birkaç duygu yüklü daha detay verip ona nasıl da özenle bakıldığını, Napolyon'un tedavi için gerekli pahalı ilaçları nasıl hiç tereddüt etmeden ödediğini duyduklarında kafalarındaki kuşkular dağıldı ve yoldaşlarının hiç değilse mutlu öldüğünü düşünerek acılarını hafifletmeye çalıştılar. Napolyon pazar günü Boxer için bizzat kendisi bir anma töreni düzenledi. Yasını tuttukları yoldaşlarının naaşını çiftliğe geri getirmenin mümkün olmadığını açıkladı. Ancak Boxer'ın mezarına gönderilmek üzere çiftlik evinin bahçesindeki defne yapraklarından büyük bir çelenk yapılmasını emretti. Birkaç güne domuzlar Boxer'ın onuruna bir anma düzenleyeceklerdi. Napolyon konuşmasını Boxer'ın en çok sevdiği iki ilkesini hatırlatarak sona erdirdi. Daha çok çalışacağım ve yoldaş Napolyon her zaman haklıdır. Bu ilkelerin tüm hayvanlarca benimsenmesi gerektiğini söyledi. Şölen günü bir manav karavanı Wellington'dan geldi ve çiftliğe koca bir ahşap sandık teslim etti.
O gece kahkaha ile karışık şarkıların ve kavgaya benzer bağırışların yükseldiği çiftlik evindeki sesler saat on bir gibi duyulan cam kırılma sesleriyle birlikte kesildi. Ertesi gün öğleye kadar çiftlik evinde yaprak kımıldamadı. Ertesi gün dolaşan söylentiye bakılırsa domuzlar her nasılsa bir miktar para bulmuşlar ve bu parayla bir kasa viski almışlardı.